Evet abi, Cities Skylines'ta en son nerede kalmıştık? En son yollarla ilgili bir takım düzeltmeler yapmıştım. Şurada, içeride, buralarda falan filan. Şuradan köprüler. Yani bayağı artık buradan durmadan köprüler geçiyor. Hatta şu köprüleri şurada birleştir, şurada bir köprü göbeği yap demişsiniz de. Suyun çok kötü gözükmemesi <laughs> için yapmayacağım büyük ihtimalle. Ama yapsam bu arada mantıklı olur ha. Yani buradaki adamlar falan hepsi burada gidecekleri yere dönüp bu taraftan devam edebilirler yani. Neyse, şimdi geçen bölüm niyeyse bayağı ciddiye aldım. Burada da o kaldığım yerden devam edeceğim yani. Ama burayı hızlı geçerim. Şurayı düzeltmeye çalışacağım. Bir de şurayı düzeltmeye çalışacağım. Bunları düzeltip düzelmiş halini gösteririm şimdi. Niye bu kadar bu sefer ciddiye aldım bilmiyorum ya. Normalde millet bok gibi trafikte beklerken ben şu köşeye bir yere park falan atardım ama bu sefer bir halka da bir dokunasım geldi ya. Belediye başkanlığı seçimleri falan yakın herhalde. Yoksa yapacağım iş değil yani. Neyse, ben şunları bir düzelteyim ama düzeltmeden önce bir dükkanlarımızı falan verelim tabii. Şimdi şuradan vermeyeceğim çünkü buralar büyük ihtimalle yıkılacak. Burada dükkanları olan vardı. Bunların dükkanlarını falan büyük ihtimalle kaydıracağım bir yerlere. Şu taraflara bir yerlere kaydırılabilir abi. Birazcık hani denizden uzaklaşacak, konumunu kaybedebilir ama bakacağız. Şimdi Hasan bir Türk kahvecisi istemiş. Hasan'ın Türk kahvecisi burası abi. Hasan Türk Kahvesi ismiyle. O deniz kenarında bayağı da lüks bir yer bu arada yani. Otellerin falan arasında kim bilir kaç paradır. Şimdi şuralar da muhtemelen yıkılacağı için evini, Hasan'ın evini buradan bir yerden vereceğim. Hasan kendisi burada yaşıyor. Daha sonra Ahmet Yelkeser'in bir dükkanı var. O burada yaşasın ya. Hiç kimse burada yaşamıyor. Kendisinin yeri burası abi. Yelcar Galeri ismiyle. Tam olarak bu şehrin ortasında bayağı da merkezi bir yer. Çok yakınında şurada metro istasyonu falan var. Hatta metronun karşısında oturuyor kendisi. Hemen metroya binip de istediği yere de gidebiliyor. İşi de uzakta değil zaten. Şuradan şöyle kıvrıldı mıydı İş yerine de gelir. Son olarak da burada Ekinci Galeri var abi. Kendisi tam olarak burada. Bayağı büyük bir galerisi var. Şöyle bir mekanda. Daha böyle içeride sergiler mergiler yapılıyor. Bazen yukarıda da hani böyle bir açılışlar maçılışlar olduğu zaman millet burada hani toplanır şunların etrafında konuşmalar konuşmalar, havuzlar falan. Bayağı taş gibi yer. Kendisinin evi yok çünkü çok zengin olduğu için böyle otellerde kalıyor abi. <laughs> Buna da öyle bayağı hikayesi. Neyse, ben şu yolları bir düzeltmeye çalışayım bakalım. Şu an yeni attığım yollardaki evleri yıkmamaya, yıkmadan onları kaydırarak başka yerlere almaya çalışıyorum abi. Yıkılmasınlar gitmesinler diye de. Harbiden buradan böyle bir yol geçiriyorum ha şu anda. Binaların yerini değiştire değiştire. Evet, maalesef buradaki binaları kaydırıyoruz. Mesela Zahidem Kurabiye şimdilik bu tarafa alındı abi. Artık burada hizmet vermeye devam edecek. Onur kardeşin evi de bu tarafa alınmak zorunda kalıyor. Devlet zorla milletin evini kaydırıyor şu anda. Oktaylar Marketi. Oktaylar Marketi yine arka tarafa alayım ya. Hatta o keşke şeyi de arka şuraya alsaydım. Bunların hepsini bir mahalle arkaya alacağım şöyle. Aynen aynen. Zahidem Kurabiye'yi de buraya geri getireyim. Bak bunların hepsini aldım. Şuraya kaydırdım abi. Yalnız bunlar var ya, bunlar yaşadılar ya. Önceden şurada mahalle arasında bir yerdeyken şimdi böyle ilçeler arası bir köprünün hemen girişindeki dükkanlara dönüştüler. Fena iş yapmaya başlar bunlar. Baksana yola. Akıyor çünkü.
Millet buradan durup durup alışveriş yapar. Aha, su yokmuş ama. Evet, yani birazcık bir düzeltmeye çalıştım. Şimdi ne ekledim? Şurayı normalde burası düz otoban olarak buraya direkt olarak bağlanıyordu. Şöyle bir hale soktum. Bir de burayı şuna bağladım. Şuradan gelip şöyle dönüyorlar çünkü dönmesinler diye. Ve bu yolu da götürüp şuraya bağladım. Bu, bu yol böyle gidiyor yani. Ta buradan böyle U bile atarsın şöyle dönüp de. O kadar bir ileriye kadar giden bir cadde olarak bağladım ki hani buradan gelen adam şuraya kadar gelip de buradan dönmesin. Yani örnek veriyorum, şuradan dönsün, şöyle gitsin, buraya böyle dahil olsun. Buraya öyle bir çözüm aldım, bakalım tutacak mı? Sonra sanayiden gelen yolumuz buradan geçip şuradaki alt geçitten girip buradan çıkma üzerineydi. Artık onu da buradan getirip şu ortaya aldım. Buraya bağlanıyor. Bunu niye yaptım? Çünkü şurada çok aşırı bir kalabalık vardı ya. Buradan bir de çıkıyorlar, bu tarafa gidiyorlar. Buradan bir de bu tarafa gidiyorlar. Anlamadım yani. Gitmesinler oradan diye direkt karşıya geçip şuraya geçebilecekleri bir şey yapmıştım ama yine dinlemiyorlar. Buradan gidiyorlar. Onu belki engeller diye şu tarafı bıraktım. O alt geçitten hala bu şehir içindeki insanlar geçip de çıkıp otobana dahil olabiliyorlar. Ama sanayiciler buradan dahil olacak artık tam merkezden. Sonra burası ana sorunların başında geliyordu çok kalabalıklığıyla. Şuradan çünkü gelen bir yol vardı. Artık burayı tek yön yaptım. Böyle altı şeritli tek yön olarak hepsi sadece bu tarafa gelebilecek. Buradan gelip buraya dahil oluyorlardı. Şurada bir kale vardı. Kaleyi buraya kaydırdım. Elektriği, suyu, elektriğin vardı, suyun yokmuş. Buraya da bir yol bağladım. Bunlar, bunlar sadece bu tarafa doğru gidiyorlar. Bu taraftan da sadece buraya geliş var. Şu arayı da kaldırdım. Burayı da bağladım. Bu da bir ana cadde gibi buraya bağlanıyor. Buraya kadar giden bir caddeye. Onun sebebi de buraya gel git yapıp şuraya çok yük bindirmesinler. Buradan sadece gidecekler. Buradan sadece gelecekler gelsin diye. Onu yapmak için de şuradaki yolları kaydırdım işte. Buradan gelip buraya dağılacaklar. Yani herkes buradan gelip şuraya dönmeye çalışmayacak. Yani bazıları buradan buraya dönüp bu tarafa gidecek. Bunlar gelip buraya dönebilir. Bir de şu arayı şöyle bir yardım bütün binaları taşıyıp da bu araya da bir cadde soktum. Çünkü buradan gelenler dönüp de bu tarafa gitmeye çalışıyor olabilir. Direkt olarak karşıya geçip şuraya kadar bağlanabilsinler diye. Yine tabii buranın tek ana caddesi burası olması buranın sıkıntısı. Çünkü buradan dönmek isteyenler yine trafik yapacak ama bir nebze azalsın yeter dedim. Şimdi oynatalım bakalım. Biraz zaman geçsin göreceğiz kullananları kullananları. Bu taraf böyle akmaya başladı. Bayağı bir insan gidiyor zaten. Şu elektrik direkleri bir de ötüp duruyor ya. Aynen bu köprü bayağı kullanılmaya başlandı ya. Önceden buradan gidenler buradan gelenler hepsi aynı yerden gidip geliyordu. Burada şu anda bir trafik yapıyorlar. Çünkü buradan çok araba geliyor ama burada kırmızı ışıkta bekliyor hepsi. Yani kırmızı yeşil yanınca biraz akıyor ama yeterli değil. Burada zaten çok araba olmadığı için buradaki ışığı kaldırıyorum. Bunlar boş olduğunda geçeceğinden dolayı daha iyi akar burası. Ya bak sola dönüp sonra sağa dönenler var abi. Şu karşıya geçip şuradan sola dönsene ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Şuradan gelenler aynen burayı kullanıyorlar. Burası da güzel. Burası da akıyor. Burası da kullanılıyor. Şu taraf açıldı mı? Bak burası açılmış ya. Hepsi önceden şuraya yük bindirince burası açıldı. Bunun sıkıntısı şurasıydı. Buraya aşırı bir yük biniyor. Çünkü ta şu karşı şehirden gelenlerle bu tarafa gidecekler aynı yoldan geçmesi gerekiyordu. Öyle bir sıkıntı vardı. Hatta şurada yol birbirine girmiş. <laughs> Garip bir şeyler yaşanmış orada. Güzel ya güzel, daha iyi aktı yani.
Eskisine nazaran eskiden çok kilitti çünkü. Bak bu hırsız diye bağırıyorsa bu ev tam oturmamış demektir abi. Senin şöyle mi olman lazım? Ya da sen ters oldun değil mi? Aa, buradan gelenler bu sefer çok bekledi ya. Önceden bu kadar beklemiyorlardı. Niye burada bir kırmızı falan oluştuğu için mi yoksa? Buranın da sıkıntısı şuranın tek caddesi olması ya. Bütün girişin çıkışın buradan olması. Diğeri taşı uzakta. Buradan U dönenler var şöyle. U dönenler için şu tarafa bir yol yapılabilir abi. U dönmeyin, direkt şu tarafa geçin şöyle. Ya bunu yapınca da buradan gelip böyle dahil olmaya çalışıyorlar yola. Normalde o mod olsa işte bu tarafa dönüşü yasaklarım. Sadece buraya serbest bırakırım. Açarım buradaki yolu da. Şöyle bakalım trafiğimiz ne olmuş. yüzde seksen beşe kadar gelmiş abi. Bayağı bir yol kat ettik. Şurada şu anda bir sıkıntı var. Burası bayağı böyle bir kıpkırmızıydı. Şimdi biraz daha düzeldi ya. Merkezi birazcık sıkıntılı. Burası, burası da biraz daha açılmış. Aynen. Bu taraf zaten açılmış. Şunun önündeki trafik olur. Ondan bir şey olmaz. Tamam ya. Yani neredeyse çoğu yeri çözdük. Bu taraf sıkıntı. Bu tarafın çünkü baştan el atılması lazım. Yoksa orası çözülmez yani. Yalnız şuradaki trafiğin böyle akarak gidiyor olması enteresan gözüküyor yani. Bütün şehri birbirine bağladık ya. Şimdi acayip bir sanayi ihtiyacı var ve dükkan ihtiyacı var. Yani dükkanları biraz biraz bu tarafa verebilirim. Burada çok yer yıktık çünkü. Çok hafiften açılsın ama abartmayalım. Şimdi tekrar trafikle yüzleşmeyelim yani. Şurada kuleyi yıktım ya gereksiz. Kule burada duruyordu abi. Düzelteyim diye yıktım ama halbuki burası böyle saçma bir yola dönüştü sadece. Sanayi ihtiyacını bu tarafa atmak hiç istemiyorum. Burası iyice coşuyor diye ama ne yapalım, attık. Cart diye de açılıverdi hemen. Buraya da normalde acayip bir şey atma düşüncem vardı ama şimdi o düşünce biraz durabilir gibi yani. Şuradan şöyle karşıya geçirsem köprüleri, buradan iki yol bağlasam, şu taraftan gelen bir yolu buraya bağlasam falan olabilir aslında da. Artık potansiyel tehlikelerin farkında olup yolları önceden daha iyi atabilirim. Yani bu yüzde seksen dörde seksen beşe getirmek falan hiç kolay olmadı. Taraflarda yine bir sıkıntılar arada bir oluyor da. Evet bak şimdi sisli bir gün. Şu yolu bir kaldıracağız tabii ki. Bu şehre de aynı şuradaki tarifeden uygulayacağız. Şöyle bir iki giriş bir de ortadan bir geçiş şeklinde. Şu sis bir geçse keşke de bir düzgünce atabilsek bir şeyler. Aynen bak şuradaki yolun aynısını attım buraya. Şimdi bu yolu buraya neden attım? Çünkü şuraya büyük bir havalimanı yapacağız. Şehrin büyük bir havalimanı ihtiyacını buradan karşılayalım. Burada otoban buraya girsin diye. Şuradan girecek şöyle. Burada havalimanlarıyla karşılaşacak. Çünkü bayağı bir en son gördüğümde vardı ya havaalanı. Baksana bak havaalanı var. Kargo havaalanı var da bu değil benim dediğim. Helikopter havaalanı falan var da yok. İşte burası. Şehirler arası otobüs falan var bak, bunları da atalım. Metro var. Tren var. Uluslararası havaalanı var. Metropolitan Airport. Oo, bu neymiş? Yani şunları da atacağız işte. Çok fazla eğim mi? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Çok fazla eğim diye bir şey yok. Aa, bunu bu tarafa atabiliyorum ha. O zaman şuradan gelen yolu buna bağlayacağız. Ve de buna bağlayacağız. Evet yani şu anda sis var. Şu sis bir dağılsın diye şey yapıyorum ama.
Ulan hava durumlarını kapatamıyoruz mu acaba ayarlarda ya? Öyle bir şey yok. Ha, dinamik hava koşullarını kapat abi. Ha, ha şöyle ya. Abi yani yer aldığım coğrafya birazcık yağmurlu ve birazcık sisli olduğu için. Şuna bak, yüzümüz gözümüz açıldı ya. Yine bir sis var da. Ona bir şey demiyorum artık. Bulut diyelim. Yani burası büyük ihtimalle şehrin ana girişi olacak, tamam mı, bu kısımda. Bu kısım şundan daha kalabalık olabilir. Öyle bir öyle bir, bir sıkıntılar yaşanacak yani. Şuradan buraya bir yol bağlayacağım. Normalde buradan bağlayacaktım ama o görsel güzelliği bozsun istemiyorum burada. Şuradan bir yol bağlayacağım ve bu yol buraya insan sağlayacak. Yani burada insanlar yaşayacak. Genel olarak onlar buraya çalışmaya geçecekler. Şu iki yolu da buraya bağlayacağım. Yani şuradan gelen yolla şu yolu da bağlayacağım. O yüzden burası var ya tam bir curcuna. Dediğim gibi buradan gelenler buradan girecek. Buradan gelenler buradan gelecek. Büyük ihtimalle çıkmak isteyenler de şuralardan çıkacağı için şu aradaki yolu havalimanlarına ve burada bir sanayi kurabilirim. Ona ayırmayı düşündüm. Bu sanayiden mal getirilmesin, tıkamasın diye şuraya bir sanayi açabilirim. Sanayi ihtiyacı da var. O yüzden buraya şimdi bir havalimanlarını atalım. Bu havalimanları önemli bu arada. Şimdi oyunun kendi havalimanı var burada. Helikopter pistleri, taşımacılığı falan filan bir şeyler de var da bunlar ne hiç bilmiyorum. Burada bir de böyle bir şey var abi. Tamam, otobüs şeyi var. Otogar var anladım ama şu uluslararası havalimanı ne mesela? Sıradan bir havaalanından daha fazla trafiği kaldırabilen iki koşu yoluna on bir terminale sahip. Metro ile metro ağına doğrudan bağlanabilen diyor abi. Buraya yeni bir metro hattı gelebilir o zaman. Hocam ben anladım da ben bu yola bir yerden bağlamıyorum lan. Böyle ayrı bir şey mi olacak? Şunu bir at bakayım bir nasıl neye benziyormuş bir görelim. Bak bu böyle duruyor da. Ee ben bunu yolu nereden bağlıyorum? <laughs> Buraya gelen insanlar nereden gidiyor ya? Uçak geldi lan. Dur uçak. Bunun yolu nerede ya? Şunlar uçaklar için. Bunun yolu mantıken şuradan geçmesi lazım. Neyse bir diğerine de bakayım ben. Entegre havaalanına sahip helikopter durdurma merkezi falan filan cart çurt bir şeyler diyordu. Şuraya bir at bakayım. At bir tipini görelim ya. Oğlum bu nedir gözünü seveyim ya. Bu da havaalanı gibi. Bundan da uçak çıkıyor mu şimdi? Bundan da uçak çıkıyor. Bak burada da iki yol var. Hadi bunun şuradan bağlandığı belli. Senin nereden bağlandığın da belli değil ha. Ha sen şuradan bağlanıyorsun. Ha. Şuradan yolu devam ettir diyorsun bana yani. Anladım. Tamam, güzel güzel. Ama sizin yolların böyle uf, ön kısmı ufak olması benim canımı sıkıyor. Ben bu yolu istediğim zaman genişletebilmem lazım hocam. Yanlış anlamazsan şu yolu genişletmek istiyorum ben. Şuradan geçen yolu. Yani burada böyle bir havalimanları olacak. Kargo margo yerleri olacak. Hem arkadan sanayide uçak kargosuna götürebilir yani uçak kargosu neyse artık. Biraz uça, at, uca atsam daha güzel olur da buraya çünkü yerleşim yeri de kurulabilirdi ama. Neyse burayı sanayi olarak kullanırız. Yerleşim yerleri şu deniz kıyısında olsun tabii. Burası daha sonra beni üzecek gibi hissediyorum da. Ya bu eğim çok fazla diyor burada. Yalanı konuşuyor da. Oğlum sen hiçbir yere atılmıyorsun ki. Senin için her yer eğim aga. Ne yapacağız bunu? Harbi buna göre bir yer yok ha. Burası var bak. Ben bunu bir yere atacağım. Move it moduyla kaydıracağım artık. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun lan. Bunu buraya atsam böyle. Buraya sadece geliş yapsam. Ya bu buraya oldu mu? Bu buraya oldu. Fena değil. Şurayı da sadece çıkış yapsam. Harbi de o kadar uzak kalıyor ki. Şu yoldan şuradan kalkıp gidecek. Şuradaki arabalar perişan olacak. Yani böyle olsa buranın trafiğini kaldırırım. Herhalde kaldırır ya. Artık ne kadar şey geliyor bilmiyorum ama. Şimdi buraya tek ana yolu bunu da bindirmek istemiyorum şimdi ama. Bunu da nereye atabiliyorduk? Şuraya bir yere atıyorum ya ben bunu bak mesela.
At, atıl şuraya. <laughs> Aha. Sonra bunu alıp da Move it moduyla bunu alsam, kaydırsam mesela buraya getirsem sana ne oluyor hocam? Sen böyle birazcık çukurların içine yapılmış oluyorsun ama önemli değil yani, burası da kaldırır. Seni ben alsam peki buraya götürsem burada çukur mukur olacağını zannetmiyorum. Ne oluyor burada? Yani burada da biraz çukur var ama ben bu çukura kabulüm abi. Bari şunun içini değiştirebilir olayım ya şurayı. Burayı da değiştiremiyoruz. Ya bu ikisi iyi. Bu ikisi tek şu yola bindireceği zaman birazcık sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz çıkmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Oğlum burada kaç tane pist var lan? Burası metroya doğrudan bağlantı sağlar falan diyordu abi. Metro bağlantın nerede hocam senin? Altında durak falan mı var yoksa? Altında durak varsa önüne durağı ben de koyardım bu arada yani. Harbi mi lan? Yeni hat oluştur diyor ha. İçine metro istasyonu koymuşlar. Şuna da koymuşlar. Neyse şurayı dolaştırırız var. Şuna bağlarız şurada bir yerde. İkisine de bir şey sağlarız, ne diyeyim yani. Bir de otobüs şeyi var ha. Bunu buraya atmayayım ama. Bunu şöyle bari biraz da içeri bir yol yapayım, oraya atayım. Bunun da böyle bir görüntüsü var. Şuraya da şöyle giriş sağlayacağız. Niye sağlayamıyorum bu girişi? Eğim fazla diyor. Eğim fazla değil. Anarşi modunu açtırma bana. Tamam, burası giriş, burası çıkış. Ya burada böyle bir takım sıkıntılar var. Oyun oyunsal sıkıntılar abi bunlar. Şurayı sanayiyi sanayiyi buraya bağlayayım ya. Sanayi şu yolu kullanmasın. Ondan sonra bize sıkıntı çıkarmasın yani. Bu tren yolunu da bir yukarıdan geçirelim. Tamam, tren yolu böyle geçerken bu tam altından geçer mi? Geçer geçer. Geçersin değil mi yiğidim? Şöyle. O iyi. Tertemiz. Şimdi sanayi şu kısımda bir yerde olabilir. Otoyol yani buraya kadar gelse şöyle dönsün. Şuradan şu bağlansa buradan geliş olacak şöyle. Sanayinin tam ortasından bir caddeden geçirir bağlarım. Bunu da yanındaki caddeye bağlarım. Tamam. Orada iki büyük cadde yan yana yapabilirim. Yani şu yol şöyle devam ettiğini düşünürsek şöyle. Bir de böyle. Aynen. Buralara bina atmam. Bu sanayinin trafiği az olsun diye yani bu tarafa giderken. Sanayiden direkt şu yola bağlanan bir yol bile yapabilirim burayı tıkamasın diye. Hatta bak bu yol şuraya kadar gider. Şurada birleşir. Daha sonra burada şöyle ilerleyen bir yol olur. Şöyle döner. Neden? Çünkü oraya bir kargo havaalanı lazım da o yüzden. Burada bir tane daha kargo havaalanı var. Bu bunun küçüğü mü abi? Kargo havaalanı merkezi. Aynı şeyler yazıyor. Ha, daha sorunsuz bir şekilde taşımanı sağlar mı? Tamam. Burada kargo havaalanı da olur. Şurada hatta tren şeyi de olması lazım ama trene nasıl götürsem bunları? Şu yük treni terminali var ya, bundan da lazım buraya da. Şuradaki trafiği yoğunlaştırmak istemiyordum hiç. Ha ben de mod vardı lan. Yolları siyah yapan bir modum vardı benim ya. Dur bakayım. Böyle yaptığım zaman ne oluyor? Hiçbir şey değişmedi. Bunları mı yapıyordum ben? Medium roads. Tüm yollar diye bir şey yok mu abi? Hepsini bir dibe getir bakayım ne olacak. Ha bak bu en alttakinden değişti renkler. Of. Of of of. Abi muazzam oldu lan. Lan bu yollar siyah olunca ne güzel gözüküyormuş. Baksana. Şehrin kalitesi arttı bir anda ya. Asfalt oldu asfalt. <laughs> Güzel güzel. Özellikle otobanlar var ya şuralar falan. Çok daha kaliteli gözüktü yani. Tamam. Yük trenini de buraya attım. Önüne de böyle uzunca bir yol koydum.
Hatta bu yol böyle bu taraftan böyle dönüyor yani. Buraya bir şey mal getirecek olanların şuradan girmesi gerekiyor. Buradan çıkması gerekiyor ki yolu tıkamasınlar. Güzel güzel. Fena gitmiyor yol çalışmalarımız. Otogarı nereye atsam? Otogarı işte daha bilmiyorum. Şehrin girişine bir yerine atılabilir. Şimdi asıl önemli olan burası abi. Burada çünkü çok deli bir önceden tahmin yürütmemiz lazım. Şuralara biraz daha yük binecek gibi hissediyorum. Şu aralar nasıl buralar? Şu aralar nasıl buralar? Güzel. Bu trafik değil abi. Tam şu kısımlarda trafik varsa benim için çok önemli değil. Normalde çünkü yol bu kadar kilit oluyordu. Burada her tarafı kilit oluyordu. Bak burada düzgün bir dağılım sağlanmış. Harbiden sağlanmış. Bir metro hattı atacağım. Şuraları dolaştıracak olan. Bir de hatta şimdiden bu açılmış olabilir. O yüzden bunlara bir suyunu getireyim ben. Su da ne bereketliymiş arkadaş. Vallahi iki tane su şeyi attık. Oyunun başında hala onunla yetiniyoruz yani. Bunlar elektriğini şuradan sağlasınlar. Şunlara da elektrik su lazım da biliyorum biliyorum. Şimdi yollarla ilgili olan çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz cidden yani. Yorucu bir şey. Şuradan karşıya geçirmeni istiyorum. Alan boş değil diyor. Buraya kadar geçiyorsan abi buradan şöyle dönersin karşıya o zaman. Bizim için çok sıkıntı değil. Şöyle girersin. Bisiklet yollu bir de. Hani karşıdan karşıya bisikletle geçmek isteyenler olursa gelsinler geçsinler diye de bu gemiler buradan nasıl geçecek peki? Gemiler buraya kadar abi. Siz de şu tarafa nasıl gidin? Şöyle şuradan tekrar dolanın. Şuradan girin. Sonra başka bir memlekete gidin. Bu tarafa <laughs> geçmeyin. Şuradan geçersiniz ya. Şunun altından, şunun altından, şunun altından geçip bu sefer de burada takılı kalırsınız. Evet. E, karadan yürütün canım. Bu da buradan karşıya geçmesi lazım. Buna da alan boş değil diyor. Şu şeyler sıkıntı yapıyor ya aynen. Ama bunu birazcık yükseltebiliyor muyum ben ya? Yükselteyim de gemilerin geçeceği kadar alan olsun abi. Gemiler geçemiyor gibi çünkü. Şuna da aynısını yapayım. Bu gemi buradan yine geçemez de. Oynat bakayım gemi ne yapacak? Ha, altından geçerim ben diyor. Buradan görmezden geliyorum. Ama düzelteceğim burayı çünkü görüntü güzel olsun diye. Ama bir de tek şeritli yol olmadı değil mi lan sen? Ha, tamam. Tamam güzel güzel güzel. Şimdi bu ikisi şehri ortadan bölen ana cadde olacak. Buradan bağlanan bir cadde, buradan kesen iki cadde daha olacak. Sonra buranın bir sahil şeridinin de olması lazım tabii ki. Onu da düşüneceğiz. Şu taraftan bu var ya, bu zaten geçecek. Ta buraya kadar gidecek abi bu yol. Yani bu deli bir yol olacak burada. Şuraya hatta sanayiyi de bir yolunu da verelim. Bak bu sanayiyi aşırı kalabalık tutmamaya özen gösterdim biraz. Az olsun. Daha rahat olsun. Tırlar mırlar arabalar. Şurayı da şuraya bağla. Burayı da bağla. Şu yolları geçireyim bir. Harbiden burada sağlam devasa bir yol oldu, köprü oldu ya. Bunu da şöyle yoldan ikiye bölüp de buranın cadde sayısını arttırabilirim aslında. Aynen. Yani şöyle ki bunu alırım mesela buradan. Bu buraya bağlanır. Buradan da buraya bağlanır. Buraya ortadan kesen iki tane yol olur. Yol sayısı artmış olur yani. Zaten şuradan gelip kesecek bir yol da olacak. Buradan gelip buradan kesecek bir yol da olacak. Burası trafik anlamında sıkıntısız bir yer olsun diye uğraşıyorum zaten. Yani şu otoban şuraya birleşir şöyle. Aynen şöyle bak. Bu ikisi buradan girecek şehre. Güzel ya. Burası şuradan çok daha rahat bir durumda olabilir. Potansiyel tehlikeleri önceden sezip de ona göre davrandığımız için. Yollar bir ağaçlı olsun ama ya. Bu yol gelip şu köprü ağzına da bağlanıyor ya. Orada bir sıkıntı çıkarıyor. Çünkü buradan sonrasında bu yolun da olmaması lazım normalde.
Bu yol da çok şuna yakın bir yerden gidiyor. Neyse önemli değil hadi. <laughs> Hadi, hadi önemli olmasın hadi. Buranın enteresan bir yolu var. Var. Normalde yollar çok yer kaplıyormuş gibi hissediyordum ben oyunda ama aşırı lazımlar, ne yapalım. Tabii bu havalimanından gelenler illa bu şehrin içine mi gidecek abi? Şuraya gitmek isterseler buraya gelip buradan U dönmeleri gerekecek. Bunları bir şekilde bu yola da sokmak lazım. Onun için de şurayı kullanacağız işte. Bilmiyorum, buraya çok otoban diye burayı kullanmaya kalkarsalar burayı kaldırmak zorunda kalabilirim. Ve şuradan sadece bir yol çıkarıp buraya bağlarım. Buradan bir yol çıkarıp şuradan geçirip de buraya da bağlayabilirim. Öyle bir şeyler de yapabilirim. Tamam, buranın sahilini de böyle düz bir sahil şeridi hattı falan attım. E, lazımdı çünkü şurası da mesela güzel gözüküyor binalar gelince. Evet, şehrimizin son hali bu. Yani şimdi buradan buraya bir bağlantı var mı abi? Var. Değil mi? Burası niye köprü olmamış ya? İnatla şuraya köprü yapmıyor. Neyse önemli değil. Şimdi buradan buraya bir bağlantı var. Yani bu şehirdekiler şu yolu kullanmadan bu yoldan gelebilecekler. Beni ürküten şu şehirdekiler de bu yoldan gelmeye çalışırsa burada büyük bir patlama yaşanabilir. Şuradan gelenler şuradan geçip de burayı kullanmaya çalışacaklar. Aynı şekilde buradan buraya bir yere dahil olmaya çalışacaklar. Bu da bir sıkıntı yaratabilir. Şurayı zaten inanılmaz yoğun yapacak. Buraları da kilit yapabilir. Ama bunlara karşı da çözümümüz hazır değil. Şuradaki yolu şuraya bağlarım. Buradan buradan gelmek yerine direkt olarak buradan gelebilirler. Öyle bir şey yapabilirim. O da deniz üzerinde ne kadar çok yol yapmış oldum ama ya. Ben böyle deniz normalde sade sade dursun istiyordum ama maalesef öyle bir şey mümkün değil. Buranın insan kaynağını, burası dükkanlar falan olacağı için insan kaynağını da şuradan sağlayacağım. Burada hem köprüden geçebiliyorlar hem de şuradaki yoldan şöyle sahilden dahil olabiliyorlar şehrimize. Şehrin girişlerine gelirsek. Şimdi bu köprüden gelip de buraya girebiliyorlar. Özellikle sanayiciler şuradan gelip buraya dahil olmak isteyebilirler. O yüzden onlara bu taraftan buraya bağlanan bir yol açabilirim. Buradan da direkt buraya bağlanan bir yol açabilirim. Ya da sanayilere şu yola da dahil ederim. Şuraya aynı anda. Böyle daha kolay olur. Buradan gelip direkt bu tarafa geçebilirler. Oradan da buraya giriyorlar. Bu taraftan gelenler de aynı şekilde buradan girebiliyor. Hatta buradan çıkanlar da işte buraları kullansın diye. Bu ortadaki yolumuzsa bu ortadaki yolumuz niye iki tarafa ayrılıyor bilmiyorum. Zaten burayı sadece kim kullanacak? Sadece şu havalimanındakiler kullanabiliyor bu yolu. Havalimanından çıkanlar buradan geçip de buraya dahil oluyorlar böyle. Sanayiciler de şu taraftan dahil olacak. Burada üretim yapılacak. Gayet güzel. Yani gayet güzel. Tek sıkıntı buranın patlama ihtimali yüksek. Yüksek abi. Bu yani bir saat kırk beş dakika falan olmuş. Yollarla mollarla bir şeyleri düzeltmekle uğraşıyordum ama sonunda yani sağlam bir düzelmeye gittik bu arada. yüzde seksen beş abi yani trafik akışı. İstifam istendiği zaman yüzde altmışlardaydı. yüzde seksen beşlere getirmek hiç kolay olmadı ama halkımız için yaptık diyelim. Mesela burası kırmızı. Yani şurası yüzde biri düşürüyor abi ama <laughs> önemli değil çünkü buradan akıyor aslında. Burada var mı bir sıkıntı? Burada var çünkü şurada bekleme yapabiliyorlar. Yani bunların nereye gittiğine bakarsak bunlar sola dönüyorlar. Sola dönme konusunda bir sıkıntı var.
Arabaların en çok nereden geldiğini gözetleyebilirsem aslında burayı düzeltebilirim. Bunlar mesela buradan gelip de yola dahil oluyorlar ya. Nerede başlıyor trafiği? Bak şurada başlıyor. Şu araya da bir ana cadde çekip şuraya bağlasam mesela belki de buraya dönecek olanlar direkt olarak burayı kullanır. Şurayı rahatlatabilir. Şuradan dahil olanları engelleyebilsem ki engellerim aslında. Dört taraflı değil üç taraflı bir yol bekleme kısmı olabilir. Şurayı silersem daha iyi olabilir. Bakalım. Burası çünkü yani en büyük sıkıntı şu an burada yaşanıyor. Çünkü burada büyük yoğun bir nüfus var. Bu nüfus burada sıkıntı yapıyor. Yani şu zengin mahallesini tamamen kaldırıp buraları yol olarak değiştirebilirim. Şuradaki sıkıntıya bir şey demek istemiyorum. Burada zaten şöyle bir trafik var. Bir şey bırakmaya gelenler var. Bir şey bırakıp dönenler var. Onu aslında nasıl çözebiliriz? Onu var ya kolay çözülebilir burası ya. Şöyle bir giriş yapsam buraya. Şu yolu da şununla değiştirsem. Buradan girip buradan bırakıp dönecek çıkacaklar işte. Bu burayı rahatlatmaz mı hocam? Aynen bak tak diye rahatlattı, görüyor musun? Birbirlerini buradan U dönerek beklemek zorunda kalmıyorlar çünkü. Trafik akışım seksen üçe düştü. Neler oluyor neler. Şurası yüzünden ya. Bir de burada var bir sıkıntı. Ya burası da çok sıkıntı değil de. Ya burada meğerse var. Burada var ya meğerse ne bir nüfus varmış ki buraya dahil olmak isteyen ya. Nüfusumuz da kırk yedi bin. Şuraları açınca büyük ihtimalle altmış bine gelir. Burada bir yol ters mi olmuş canım? Düzeltelim. Tamam. Buraya çalışmaya gidenler mi var diyecektim. Yok, buraya uçaktan gelenler var. Bunlar da burada U dönüyorlar. Bunlara da aynı şeyi yapabilirim ya. U dönmesinler diye. Şöyle yapılabilir. Sanayi yolunu şey yapamıyorum ama ya. Tek yön yapamıyorum. O yüzden sanayi değil de o yolu şundan yapacağız. Böyle olacak yani. Burada sadece kargo havalimanı var diye burası bayağı kullanılıyor ya. Şey mi var abi burada? Evden satış yapan insanlar direkt buradan mı kargoya veriyorlar? Onun için mi geliyor bu kadar araba yani? Havalimanı değil burası. Kargo havalimanı orası. Havalimanı burası. Buraya gelen giden yok. Geçen haftaki yolcu sayısı sekiz. Burada sıfır. Çöpümüz alınmıyor diyor. Haklı. Bu hem kargo hem normal havalimanı olarak kullanılıyorsa diyecektim de kullanılmıyor. Neyse ya, bu yolda bir şey olacak yani. Trafik olacak. Sanayi açıldığında özellikle sağlam olabilir. Bir de toplu toplu geliyorlar. Buraya peki ne açacağız? Buradaki yollarımıza bak abi şöyle binalar açılacak buraya. Örnek veriyorum. Böyle binalar açılacak abi buraya. Nasıl? Fena değil mi? Şu yandaki yere bak. Ona göre ne kadar daha yüksek. Tabii bunların sayısı yani şundan iki üç fazla olur. Bu tam ortası yani böyle yüksek binalar olacak. Etrafına oteller, moteller, yüksek konutlar. Bilmem bir şeyler atılabilir bunlar çünkü fena gözüküyor. Bir de bunlar şey ya, ziyaretçi yeri olarak geçiyor. İşhanı olarak geçmiyor. Burası böyle tam karşıdan baktığımız zaman ulan ne yüksek binalar var be falan diyeceğimiz bir yer olacak. Etrafı yine belki otelli motelli bir şey olur. Genel ama yine insanların yaşadığı, dükkanların olduğu bir yer olacak. Yalnız bu fena. Burası fena abi. Bunları kaldırayım. Bunları çünkü göstermek için attım. Filmlerdeki o New York şeyi var ya abi. Tam böyle karşısından geçip de bakıyorlar ya. Öyle bir şeyler olacak yani inşallah. Patlar büyük ihtimalle de. Bir de iki bölüm onu düzeltmekle uğraşırım. Neyse abi bu bölüm buraya kadar olsun. Bayağı beni uğraştırdı bu yolları atmak da, şunları düzeltmek de falan. Öyle önceki bölüm hele düzeltmeye o kadar uğraştırdı ki beni. Ama önceki bölüm o kadar uğraşmasaydım düzeltmeye şimdi buraya atamazdım. Burası yine de kalabalık ya. Buranın çalışan bütün insanların şurası oluşturduğu için olabilir. Şu anda sanayi ve dükkan ihtiyacı da var. İnsan ihtiyacı az.
İşsizlik mi var hocam? Var mı işsizlik? İşsizlik yüzde on altı. Oo, Türkiye'ye gelmişiz. Müsait iş var. Ha, müsait iş var ama burada. Burası tam Türkiye değil. Burada iş var, işçi yok. Ben yola bağlı değilim diyor. Bağlısın. Ya bunu attırıyorsun bana. Ondan sonra bak burada bir trafik çıkıyor ya. Kale. Buraya geliyorlar bak zaten yol kaydı gitti, bir şeyler oldu yola. Kusura bakma. Tamam. Seni al. Köşeye kaydırayım seni al. İstediğin oldu mu? Modu da bir kapatayım ya. Anarşi modunu. Tamam. Hadi bak. Bu taş şuradaydı. Merkezi bir yerde. Gariban buraya kadar sürüklendi yani. Koca tarihi eseri kaydırdık suyun içinde. Su istiyor bir de. Buraların hiç kullanılmıyor olması kötü. Sadece çalışan birisi gidiyor değil mi buraya? Yok, o da polis gidiyormuş. Polis sen buralara kadar geliyor muydun ya? Polis şu an diyor ki lan ben boş yol niye bekliyorum diyor. Biz buraya niye trafik ışığı attık diye kendini sorguluyor. Bak ya şu otoban diye burayı kullanıyorlar abi karşıya geçmek için. Ben size şurayı kullanın dedim. Tahmin ettiydim böyle bir şeyler olacağını da neyse bakacağız artık. Neyse diğer bölüm burayı atarız. Şuraya da bir şehir atarız. Ondan sonra bakarız belki buraya da bir lüks bir yaşam yeri atabilirim ya. Zenginlerin yaşadığı, sahil kenarlarının olduğu falan böyle hoş bir yer. Düşük konuttaki evlerin olduğu. Bakalım buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.